Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni kümes hayvanlarım olan ördekleri tanıtacağım. Gördüğünüz gibi 5 tane yavrumuz var. Başlarında bir tane anneleri var. Yavrular 17 günlük ama 10 gündür bendeler. Yani benim üretimim olan, benim kümesimde doğmuş yavrular değiller. Irkları bir ırkı, net bir ırk yok açıkçası. Çünkü köy ördeği olarak geçiyorlar. Zaman içerisinde evcil ördek kırmalarıyla oluşmuş yabani bir tip diyebiliriz. Aynı köy tavukları gibi. Özellikleri hindi çekilirse artık hindi. Videonun konusu sen değilsin. Özellikleri birazcık agresif. Yani ürkekler. Anne yavrularını korumak için bizi sürekli tıslıyor, ses çıkartıyor. Yavrular yine fena değil. O kadar çok korkmuyorlar ama anne yetiştiği yerde çok fazla insanla haşır neşir olmamış. Sabah kümesten çıkmış, akşam girmiş. Biz de kümesimizde hayvanlarımızla haşır neşir olduğumuz için bize tuhaf geliyor bu kadar agresif olması. Normalde bakın yaklaştığımda hemen bize karşı kızgın bir hal alıyor. Normalde bizim tavuklarımız civciv çıkardığında vesaire bize saldırmaz. Ama dışarıdan aldığımız bu ördek bizi de çok tanımadığı için bize agresif tavırlar sergiliyor. Kümese alışma konusunda bir sıkıntı yaşamadık. Çok rahat bir şekilde kümesine alıştı. Yavrular da aynı şekilde. Kümesini de göstereyim. Şurası onların kümesleri. Eskiden güvercinlerin olduğu yer. Şimdi burada havuzda serinlemeye gelmişler. Sadece bunları almadım. Bunların yanında iki tane daha yetişkin aldım. Şimdi onları da göstereceğim. Evet. Diğer iki ördeğimiz de bunlar. Öndeki erkek, arkadaki dişi. Yavrularla aynı kümesten geldiler bunlar da. Yabaniler. <laughs> Takip edemiyorum. Zoom'la çekmem gerekiyor videoyu. Ürkekler bayağı. Şöyle göstereyim. Erkek zaten renkli bir fenotip olduğu için erkek yeşil başlı ama beyaz ördeklerde de cinsiyet ayrımını kuyruğun arkasındaki kıvrımdan yapıyoruz. Kuyruğun arkası kıvrıksa erkek, kuyruğun arkası düzse dişi oluyor. Bakın şurada bir yukarı doğru kıvrılma var. Evet. Bugün de çok yaklaşmadılar. Arabanın altına doğru gidiyorlar. Onları da şöyle göstereyim. Evet, havuzun yanına getirdik. Bunları bu ekip bu şekilde başkasından aldım. Bir komşumdan. O artık bakmayacağını söyledi. Kendi aralarında bir kavgaları yok. Hindilerle tavuklarla aralarında bir kavgaları yok. Gayet barışçıl hayvanlar. Tek bir sıkıntıları var. Anlaşamadıkları iki kişi var. Şimdi size onları göstereceğim. Onun haricinde böyle 5 yavru, bir anne. Orada yine bu yavruların babası oluyor bu. Ve diğer dişi. Bunlar güzel bir şekilde anlaşıp beraber gezebiliyorlar. Evet, ördeklerimizin anlaşamadığı tek grup bu ikili ördek grubu. Bunlar da şöyle, yine diğer ördeklerle aynı yerden yumurta olarak geldiler bunlar ve bunları ben kuluçka makinesinden çıkardım. Bunlar da 45 günlük filanlar.
Diğer ördekler çok daha sonradan geldi. Bunlar benimle bir aylıkken diğer ördekleri ekledim. Bunlar 35 günlükken diğer ördekleri aldım. Bunlar yani sadece diğer ördeklerle sıkıntı yaşadılar. Diğer ördekler bunlara vurmaya başladı. O yüzden beraber takılmıyorlar. Ama tutup da hani diğer tavuk civcivlerine, hindi civcivlerine ördeklerden bir saldırı olmadı. Bu iki ördek bende çıkan benim eski ördeklerim diyebileceğim, yani 45 günlük ördeklerim. Diğer takımsa 10 gündür bende olan sonradan gelen ördekler. Şöyle bir şey var, bunları kuluçka makinesinden çıkarmama rağmen bunlar da çok alışık değiller. Yani bir hindi tavuk kadar alışamadılar. Yani genetik olarak bir ürkeklik var. Nesillerdir gelen demek ki. Sonuçta benim tavuklarım, hindilerim şöyle ayağımın dibinde geziniyorlar. Bakın gördüğünüz gibi etrafımda dolanıyorlar. Ama ördekler, bizdeki ördek ırkı bir tık daha ürkekler. Bakalım takip edeceğiz bunların gelişimini. Bunların cinsiyeti nasıl olacak? Çok hızlı büyüyorlar ördekler. Bir tavuk civciv gibi değil. Yani orada gördüğümüz yani büyükler bayağı. Şununla aynı yaşta. Ayağımın altında da ördeklere yaptığım havuz var. Burada damlayarak su geliyor oraya. Orada bir hortumda delik vardı. Güncel ördek durumumuz böyle. Onun haricinde yine ördekler, tavuklar mevcut. Evet. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atıp kanala abone olursanız şahsen çok sevinirim. İnşallah bir sonraki videolarda da görüşeceğiz sizinle. Ördeklerin gelişimini takip edeceğiz. Hindilerin, tavukların. Belki tekrar kuluçka makinesinden bir şeyler çıkartırız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.